Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar gıcık olduğunuz kişiler olabilir ya da ne bileyim sevmediğiniz arkadaşların veya oyundaki kişilerin hesabını çalmayı göstereceğim. İsterseniz hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Şöyle videoya başlamadan önce bir şey belirtmek istiyorum. Aşağıdaki linke tıklayın, yoksa sistem size algılamaz. Linke tıklayın, bir şey gelmeyecek. Sadece linke gidin. Linke gitmenizi bekliyorum. Biraz bekledikten sonra gittiğinizi varsayıp devam edeceğim konuşmaya arkadaşlar. Hemen şurada hızlı bir şekilde bir el atalım. O bizim adammış, yanlış attım. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben Zula falan da oynuyorum. Eğer böyle ilgi alanınızda böyle bir oyun varsa lütfen yorumlara yazın. Videolar gelir. Öldük arkadaşlar, zaten yeni başladım. Eğer kötü gördüğünüz yerleri, yani oyundaki hatalarımı görüp de düzeltmemi isterseniz lütfen yorum kısmında belirtin. Yorumlarınız bizim için çok değerli arkadaşlar. Oo, yine öldüm arkadaşlar. Bizim takım gerçekten kötü oynuyor ve ben de kötü oynuyorum zaten. Başta demiştim videonun başında. Kötü oynadığımı belirtmiştim. Hemen şunu öldürdük. Taşını alalım. Hemen kaçalım şuradan şöyle. Hemen linke tıkladığınız varsayarak videoya devam ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle buradan kaçayım. Buralar karışacak vaziyet alalım. Kaybettik büyük bir ihtimalle zaten. Evet, kaybettik arkadaşlar. Linke tıkladıysanız mesela bakın burada Sweet Girl diye bir hesap var. Bunu almaya çalışalım. Hemen girelim. Bu da biziz arkadaşlar. İstek atarsanız beraber oynayabiliriz. Hemen çalmayı göstereceğim. Buradan dükkana girin. Kodu gir bölüm var. Buraya şöyle orta tire yapıp Sweet Girl yapıp TFT basıyoruz böyle arkadaşlar. Bunu 10 kere yapıyoruz. Evet, sonra siliyoruz arkadaşlar. Bu birinci şeydi. İkinci şeyimizi gösterelim hemen, bedava taş hilesini. Bu sadece bir kere geçerli arkadaşlar. 1000 tane taş veriyor. İsterseniz hemen onu da yazalım. Yine bir orta tire. Please give, pardon, give me hıyar, hıyar, pardon, hıyar yazıyoruz arkadaşlar. Buna 10 kere tekrardan tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şimdi size bedava pas almayı göstereceğim. Pas hıyar ver yazıyoruz. Buna tekrardan 10 kere tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 10 tane taşım vardı ve yine 10. Benim pasım yoktu, bakalım. Yine yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Çünkü arkadaşlar bunlar fake videolar. Bu arada hesabı da çalmadık. Çünkü bunlar fake videolar arkadaşlar, sizi dolandırmaya çalışan insanlar var. Bu oyunun açığı yoktur. Varsa bile size söylenmez YouTube'da arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.